Bir öğrenci hocasına sevgisini nasıl göstermelidir? Ee, arkadaşlar, hoca bir mümin olarak e, karşımızdadır her şeyden önce. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir mümini sevdiğinizde bunu ona söyleyin diyor. Ben seni Allah için seviyorum deyin diyor. O bunu bilsin diyor. Talebe de hocasını sevdiğinde selamun aleyküm hocam, seni ben çok seviyorum ama bunu imtihandan sonra söylemeli. Yani işte imtihan düşük gittiği halde söylemeli ama bu sefer de artır bir dahaki imtihanda demek oluyor değil mi? Yani bu işi rüşvet olmayacak mantıkla söylemeli.
İmtihan yapmıyorsa zaten hiç sorun yok demek.
Hiç sorun yok demek değildir, daha büyük sorun var demektir. İmtihana bile uygun görmüyordur o. Babam çok sinirlendiği zamanlar döverdi. Bazen de daha fazla sinirlenir. Dövmüyorum bile seni, çek git derdi. <laughs> Öyle de olabilir. Arkadaşlar, ben hoca olsaydım, ben hoca olsaydım, talebemin bana sana aşıkım demesinden çok, ondan beklediğim şeyleri yapmasını isterdim. Bana çiçek, buket getirecek yerde ben onun ilim yolunda göreyim. Daha çok memnun olurum. Yani ben olsam öyle derdim. Ben hoca değilim ama olsam öyle yapardım.